Bismillahirrahmanirrahim. Gavs-ı Geylani zamanında bir adam varmış, aslanına biner ve onun ziyaretine gelmek ister. Tabi aslanına bindiği sıralarda Gavs-ı Geylani'ye doğru gitmek ister. Ona yaklaşınca, Gavs-ı Geylani evine yaklaşınca dergahına onun hizmetkarı, Gavs-ı Geylani'nin hizmetkarı dışarıya çıkar, bakar ki uzaktan bir tanesi aslanına binmiş ve Gavs-ı Geylani'nin ziyaretine gelmek istiyor. Hemen gider Gavs-ı Geylani Hazretlerine söyler hizmetkarı. Der ki işte bir tanesi geliyor, aslanına binmiş ve sizin ziyaretinize gelmek ister. Gavs-ı Geylani Hazretleri der ki işte adam geldiği zaman aslanın önüne bir hayvan kesin, önüne bırakın ve kendisine böyle divana getiriniz. Aynı böyle geldiği zaman hemen adamı alırlar, divana götürürler Gavs-ı Geylani Hazretleri'nin yanına ve hayvanının önüne de, yani aslanın önüne de bir hayvan kesip, bir koyun kesip önüne bırakırlar. Tabi iş nedeniyle o hizmetkar dışarıya çıktığı zaman bir bakıyor ki küçük bir köpek varmış orada. Hemen köpek onun aslanın boğazına yapışmış ve onu sırt üstü atmış. O hizmetkar gider Gavs-ı Geylani Hazretlerine söyler ve der ki işte hal mesele böyledir. Gavs-ı Geylani Hazretleri sesini diyor, sesini çıkartmayın, onu ayırmayın ondan. Öldürsün. Böylelikle kalıyor ve onu öldürüyor. Tabii misafir çıktığı zaman, hatır isteyip çıktığı zaman hayvanına doğru gider, yani aslanına doğru gider ki aslanına binsin gitsin. Bir bakıyor ki küçük köpek onun boğazına yapışmış ve onu öldürmüştür. Aslanı öldürmüştür. Hemen orada bir aşk misafire gelir ve bir beyt söylüyor. İşte o beyt budur. Saki dergâhi merdan şud ki hahi lütfi Rabbani ki ber şeyran şerefdarın saki dergâhi Geylani. Manası şudur. Erkeklerin kapısı önünde köpek olmak insanlara şereftir. Ama Gavs-ı Geylani'nin küçük köpeği de diğer aslanların yanında şerefi çok büyüktür. Cenab-ı Hak bizi evliyalarla haşr etsin. Amin. El Fatiha ma'as salavat.